Sıcak gelişme var sayın seyirciler, onu da sizlerle paylaşalım. Kocaeli'nde hükümet istifa eylemleri sırasında gözaltına alınan ve mahkemeye sevk edilen, aralarında Türkiye Gençlik Birliği İl Başkanı'nın da olduğu 10 kişiden 4'ü tutuklandı. 10 kişi tutuklama istemiyle mahkemeye sevk edilmişti akşam saatlerinde. Son gelen bilgi o 10 kişiden 4'ünün tutuklandığı yönünde. Ve 3 gündür gözaltında olan 50 Taksim Dayanışması üyesi için de polis ek süre istedi sayın seyirciler. Gözaltılar 3 gün daha uzatılmış durumda. Aralarında Mimarlar Odası Genel Sekreteri Mücella Yapıcı, İstanbul Tabip Odası Genel Sekreteri Ali Çerkezoğlu'nun da bulunduğu 48 Taksim Dayanışması üyesi açlık grevine başladı. Çağlayan Adliyesi önünde toplanan meslek odaları ise Taksim Dayanışması üyelerinin bir an önce serbest bırakılmasını istedi.
Taksim'de polis müdahalesinin ardından gözaltına alınan 50 Taksim Dayanışması üyesi için polisin ek süre istemesi üzerine gözaltı süreleri 3 gün daha uzatıldı. Haberi alan Mimarlar Odası Sekreteri Mücella Yapıcı, İstanbul Tabipler Odası Genel Sekreteri Ali Çerkezoğlu'nun da aralarında bulunduğu 48 Taksim Dayanışması üyesi açlık grevine başladı. 3 gündür Vatan Caddesi'ndeki İstanbul Emniyet Müdürlüğü'nde tutulan 50 Taksim Dayanışması üyesi bugün sağlık kontrolünden geçirildi. Gözaltındaki Taksim Dayanışması üyeleri sağlık kontrolünden direne direne kazanacağız sloganları atarak çıktı. İstanbul Meslek Odaları Koordinasyonu bileşenleri de gözaltılara tepki göstermek için Çağlayan Adliyesi önünde toplandı. Faşizme karşı omuz omuza. Gözaltıları protesto eden meslek odaları gözaltına alınanların serbest bırakılmasını istedi.
Hukuksuz ve keyfi uygulamalar son bulsun. Gözaltına alınanlar derhal serbest bırakılsın.
Bu ülkede artık gözaltı gözdağına dönüşmüş durumda.
Ortak basın açıklamasını İstanbul Tabip Odası Başkanı Taner Gören yaptı.
Şu anda ne yazık ki son derece büyük baskılar içerisinde ve bir korku imparatorluğu ile yönetilen bir toplum düzenine sahibiz. Halkın ortak malı olan bir parka sahip çıkmak mücadelesiyle başlayan süreç ne yazık ki artık bir özgürlük mücadelesi haline dönüşmüştür ve bunun karşısındaki güç, iktidar, yasaları, hukuku bir baskı aracı kullanmak suretiyle baskı içinde yaşayan bir toplum yaratmak niyetinde.
İstanbul Barosu Başkanı Ümit Kocasakal da gözaltıların hukuksuz olduğuna dikkat çekti.
Anayasada yer alan bir seyahat özgürlüğü var bildiğiniz gibi.
İnsanların ara sokaklarda İstiklal Caddesi'nden Taksim'e çıkmasının, bir parka girişinin engellenmesinin hiçbir hukuki dayanağı yok. Varsa ben bekliyorum. Sayın Vali bunun hukuki dayanağını açıklasın.
Kocasakal, Başbakan Erdoğan'ın şiddetin azmettiricisi olduğunu vurguladı.
Polis şiddetinin etrafta gezen eli palalı bir takım milis güçlerinin arkasındaki gerçek güç, bunları azmettiren bizzat başbakan ve siyasi iktidardır.
Anayasa Profesörü İbrahim Kaboğlu da Haziran ayaklanmasında uygulanan polis şiddetinin ve hukuksuzlukların yargıya taşınacağını söyledi.
Bütün bu olup bitenler hukuki merciler önüne taşınacaktır ve bugün suç oluşturan, anayasal suç oluşturan işlem ve eylemlerde bulunan idari ve siyasal merciler hesap vereceklerdir.
Sayın seyirciler, bu arada Taksim'de polis müdahalesinden sonra gözaltına alınan Mimarlar Odası Genel Sekreteri Mücella Yapıcı sağlık kontrolünden geçirildikten sonra savcılık talimatıyla serbest bırakıldı. 3 gündür Vatan Emniyet'te gözaltında tutulan Yapıcı ve 49 Taksim Dayanışması üyesi az önceki haberimizde de aktardığımız gibi bugün açlık grevine başlamıştı. Polisin ek süre talebiyle 3 gün daha uzatılan gözaltı süresi boyunca gözaltında olacak Taksim Dayanışması üyesi Mücella Yapıcı'nın serbest bırakılmasıyla 49'a indi. Ama belirtelim, Mücella Yapıcı yarın sabah adliyede olması şartıyla serbest bırakıldı. Onun da altını çizelim. Ve bültenimizin başında aktardığımız son dakika gelişmesinin ayrıntılarına döneceğiz. Kocaeli'nde hükümet istifa eylemleri kapsamında gözaltına alınan ve adliyeye sevk edilen 10 kişiden 4'ü tutuklandı sayın seyirciler. Aralarında Türkiye Gençlik Birliği İl Başkanı Yeşim Çakmak da bulunuyor tutuklananlar arasında. Şimdi son durumu öğrenmek için telefon attığımızda avukat Sayın Cansen Sonugelen var. Sayın Sonugelen, iyi akşamlar, hoş geldiniz yayınımıza.
İyi akşamlar, hoş bulduk.
Bir son durumu bir kez daha sizden alalım mı? Yani 4 kişi tutuklandı.
Evet.
Nedir tutuklama gerekçesi tam olarak?
Polise direnme, kamu malına zarar verme.
Hı hı. Evet.
Tamamen duruşmadan önce de hakime de savcılıkta da açıkladık, karakolda da açıkladık. Tamamen bireysel olarak katılınan bir örgüt dedik. Kanunsal haklarını kullanıyorlar, vatandaşlık haklarını kullanıyorlar. Hiçbir şekilde zaten çekilen fotoğraflarda özellikle Yeşim Çakmak'ın çekilen fotoğraflarında elinde ne bir taş ne herhangi bir şey vardı. Sadece pankartın önünde yürüyordu ve tamamen her yer Taksim, her yer direniş diye slogan atıyordu. Kötü bir slogan da yoktu. Fakat buna rağmen tutuklandı. Yani tek söyleyebileceğim herkesin bir gün hukuka ihtiyacı olacağı.
Evet.
Bu kadar.
Evet.
İnanamıyoruz yani şu anda.
Evet. Sorgusu devam eden var mı acaba Kocaeli'nde halen?
Şu anda yok. Hayır. Hepsi bitti. 3 saattir sorguya giriyoruz.
Bitti.
Hepsi bitti. Sadece 4 kişi tutuklandı.
Peki.
Bunların arasında 18 yaşında bir kız var ve bu 18 yaşında kızın barikatları yıktığı iddia ediliyor. Hiçbir elinde bir şey 18 yaşında bir kız tutuklandı.
Duyamadık son söylediğiniz. Son. Evet.
Bu kızın barikatları yıktığı iddia ediliyor ve elinde hiçbir şey olmadan polisin çelik barikatlarını yıkmış tamamen vücut el kuvvetiyle. Bu şekilde tutuklandı bu çocuklar.
Evet. Yani keyfi bir uygulama olduğunu görüyoruz zaten.
Evet, evet, kesinlikle görüyoruz.
Peki.
Kesinlikle görüyoruz.
Çok teşekkür ediyorum Sayın Can.